Kurulduğu 2006 yılından bu yana sürekli gelişerek büyüyen Faymer Makina, 15 yıla yakın deneyimiyle fark yaratarak kullandığı yüksek teknoloji ve sunduğu kaliteyle savunma ve havacılık sanayinde güçlü ve güvenilir kuruluşlar arasında yer almaya devam ediyor. Alüminyum, titanyum, magnezyum ve alaşımlı çelik malzemelerden yüksek hassasiyet gerektiren detay parça ve alt sistemlerin talaşlı imalatını yapan Faymer Makina, yurt içinde Roketsan, TUSAŞ, TÜBİTAK SAGE,
yurt dışında Defense Logistics Agency,
Maven Corporation, Tech Aerospace gibi sektöründe yer edinmiş firmalara tedarikçi olarak hizmet vermektedir. Sahip olduğu AS9100 Kalite Yönetimi Sistemi sertifikasyonu ve bütün iş süreçlerine entegre ettiği ERP sistemiyle yönettiği 5 eksen işleme merkezleri, çok eksenli CNC tornaları, otomasyon CMM cihazlarıyla savunma sanayi ürünlerinin gerektirdiği değişik disiplinlerdeki mühendislik çalışmalarını karşılayabilecek kadrosuyla sektöründe stratejik çözüm ortağı olma hedefiyle yoluna devam ediyor. Bünyesinde barındırdığı bu kabiliyetlerin yanı sıra alt yüklenici firmalarla da çalışarak Nadcap sertifikalı kaplama boya işlemleri, ısıl işlem, kaynak gibi özel prosesler, tahribatsız muayene, tel erozyon kesimi ve soğuk şekillendirme gerektiren parçaları da istenilen teknik özellikler doğrultusunda tedarik zinciri yönetimi konusundaki uzman kadrosuyla temin ederek müşterilerine nitelikli ve zamanında bitmiş ürün sağlamaktadır.